Hey dostlar, bugün her zamanki gibi cold brew yapıyoruz ama bu sefer Japanese Chemex'i kullanmayacağım. French press kafi. Hazır filtre kahvem var. Zaten beni biliyorsunuz. Çekirdekte de kahve dünyası kullanan biriyim. Hazırda da her zamanki gibi kahve dünyası. Bir de İngiltere'den gelen bir tane kahvem var, onu göstereceğim. Teşekkürler. Bu da marka gözüktüğü için reklam. İngiltere'den geldi. Şurada kendi filtresi var. Fiyatını hatırlamıyorum. Ama hediye geldi. Bunu bana hediye getiren kişi de şu an yanımda duruyor. Ama kameraya gözükmeyecek. Tadı çok güzel. Şu Chemex'lere tamamen uygun. Alabilirsin. Su birazdan ısınır. Şimdi çekirdek için her zamanki gibi otomatik değirmen hazır. Şimdi Japanese cold brew yapacağımız için birazcık daha sistem farkı var da nerede? Hemen bir şey bakıyorum. Aynen, kaşığı kaldırmışım geçen de. Kaşık verir misin? Tatlı kaşık. Ya da ben alayım onu. Buzu unuttum, Japon taktiğiyle demleyecektim. Evet, suyumuz ısınmış. Chemex bundan daha önce diye koymadım. Marka gözüktüğü için her zamanki gibi reklamımızı diyelim. Şimdi suyu sen getiremezsin değil mi? İşaret ver sade. Tamam, su işi bana kaldı. Kaşığı nereye koyduk? Neyse, bulurum ben onu şimdi. Yanımda çok amatör biri var. Kendisi 9 yaşındaydın değil mi?
Evet.
Tamam. Japanese cold brew. Yanımdaki amatör, ben zaten amatör. Hemen geliyor.
Biliyorum.
Başlıyoruz.
Ay, yardım etme, yardım
Bekle. Demleme başladı Japanese cold brew'da. Birazdan ekipmanı bir şey soracağım. Bekle.
Bir yere gideceğiz zaman sessiz. Evet, her zamanki gibi reklam değil. Her şey gene kendi satın aldığım ürünler. Bu İngiltere'den gelen kahve dediğim gibi çok sevdiğim birinin hediyesi. Gene buz lazım olur mu onu düşünüyorum. Görünürde olmayacak. Olursa da buzu kırarsın değil mi?
Evet.
Demlen, demlen, demlen. Şu kahve hazır paketli kahvedir. Reklam değil. Bu da onun açık aldığım çekirdeği. Aynı serinin açık çekirdeği. Kaç gramdı? 167 gram. Devam edebiliriz. Japanese cold brew her zaman. Her zaman termosta 12 ile 24 saat beklettiğim kahveyi bugün Japon tekniğini kullanacağım. Suyu önerim ocakta kaynatmak yerine kettle'da tam derecesinde kaynatın. Hemen bir şey alıp geliyorum. Marka gözükürse reklam zaten gözüküyor. Tamamen her şey kendi sermayemle alınmış ürünlerdir. O yüzden reklam demek mecburen zorundayız. Birçoğu zaten sponsor. Kahve sponsorluklarını açığım. Bu İngiltere'den gelen kahve gayet lezzetli. Özellikle de giyimde sponsor lazım. Bunun tadımını yapmayacağız çünkü ben bunu çok değer verdiğim biri için yapıyorum. Az önce ben onu dolapta beklemiş hakiki cold brew yaptım. Bunu ise gerçekten değer verdiğim, sevdiğim birine yapıyorum. Kendisi İstanbul'dan geldi. Gelmişken de bir cold brew yapayım demiştim. Zaten müdavimi oldular cold brew'un. Evde sürekli dolabımda cold brew var. Bugün içtiğimi 48 saat beklettim. Mümkünse size de önerim 48 ile 24 saat arası bekletmeniz. Daha ham bir madde oluyor, daha doğal. Hatta çok pardon, çok azını döküleceği şeye dökeyim termosa.
Biraz sıcakmış, o yüzden bu kalanını süssün, ondan sonra cold brew'a devam. Doldurun, şöyle yapayım. Birazcık daha süzmem gerek, onu fark ettim. Hepsi zaten tam onun ölçüsünde. Yaparken ona göre ayarlıyorum. Buz kırıp geliyorum. Buz kırmamızdaki asıl sebep gene buzdolabında bekleteceğiz ama Japanese zaten demlenirken az önce de gördünüz, buzu eriterek demleniyor. Buz tıraşlıyoruz biz şimdi. Bundaki tek avantajımız şöyle söyleyeyim. Karamel de koysanız bu yöntemde, Japanese yönteminde sırıtmıyor. 7 dakika olmuş. Birçoğu doktorun da önerdiğini söylüyorum. Türk kahvesinde telve zararlı. O yüzden filtre kahve gibi kahveler telvede ısı gördüğü için zararlı. Filtrede telve olmuyor çünkü kağıtta kalıyor. Kağıtta ya kullan at ya da yıkanabilir. Yıkanabilir de önerim iyice yıkamanız. Sağlık riskine karşı. Benim evdeki makinem yıkanabilir. Düzenli yıkıyorum. Hele cold brew falan yapıyorsanız makine filtre ise Japanese yapılır. Japanese cold brew zaten bu işin piri. Bu Japanese Japon yöntemi. Japanese adı üstünde Japan. Yeniden buz yapıp geliyorum. O sırada da kahvenin kalanı.
Az daha büyürsem kahve dünyasından sponsorluk arz ediyorum. Çekirdek konusunda adamlar gayet başarılı. Zaten yurt dışında olan çekirdekleri ve kahveleri tedarik ediyorum. Videoda da gördünüz. London'dan geldi. Normalde neymiş o? Robust diye. Bu İtalyan style'ın bir tane İtalyan kahvesi. Rombitus'un Britain, İngiltere'nin zaten şurada yazıyor İngiltere oldu. Filtresi karton, %100 doğal dönüşüm uygun. Dark Resort koyu. Bir kap bir reef kafe yani. Hafif çikolata aromalı ve espresso gibi filtre bu yani. Risotto vesaire gibi kahveler birazcık daha premium kahvelere göre. Yani bu premium bir kahveymiş. Ona ayır. Buna bir ara kahve koyarız. Neden cold brew? Güne zinde başlatır. Güzel kokar. Biraz normali meşakkatli ama artık alıştık. Buzu da kendimiz saklama kabına yapıyoruz buz makinesinden de. Çokmakla da pat diye vurunca demlenmesini bugün çekmek istedim. Kesinlikle değirmen alacaksanız ve manuel almak istemiyorsanız gene reklam değil, kullanıcı yorumu. Bosch markasına bakın derim. Sadece şu bıçak kullanımdan sonra sıkılaşıyor. Onu saat yönünün tersine çevirip o sıkıla atmanız gerek. Yoksa motor çalışıyor, pervane dönmüyor. O da hızlı ısı yapıyor. Kendini kilitliyor yani. O yüzden belli günlerde kullanmasanız bile burayı çevirin. Bütün değirmenler öyle mi bilmiyorum. Alman ürünü diye. Bu tek benim şu an kullandığım elektronik Bosch. O yüzden ona göre konuşuyorum. Ve tamam. Kalanını koyup dolaba atacağım.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Herkesin barista olması şart değil ama barista olacak kişinin de bana göre en az 4-5 çeşit iyi kahveyi bilmesi gerek. Robusta diyor vesaireyi. İyi bir barista çünkü kahveyi tak diye şu markayı diye anlar. Ve birçoğu markayı da iyi bir barista zaten kullanır benim. Benim en memnun kaldığım filtre kahve, laf aramızda değil, açıkça da diyorum. Les Cafe'yi inceledim. Kahvesi güzel. Ama sonuç olarak Robusta falan değil, normal coffee. Sertliği de çok tam sert. Bende edit yok. Tamamen kullanıcı, çevre diyorum. Cold brew hemen geliyorum abi. Çok az için arıtmadan su koydum fazla döktüğüm için. Zaten yoğunluk kahve diye o önemli değil. Cold brew bitti. Kendinize iyi bakın. Ciao. Wing. Ciao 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 ciao.